Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'na teşekkürler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fatih Sultan Mehmet'e ait olduğu bilinen üç portreden biri olan ve e, yaratıcısının Rönesans sanatçısı Bellini olduğu söylenen bir resmi satın aldı. Bu gerçekten çok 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 büyük bir haber. Ee, Ekrem İmamoğlu'na ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bu resmi aldıkları için çok teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum? Çünkü bu ülkenin güzel sanatlar öğrencilerinin orijinal Rönesans tablosu görmeye ihtiyacı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu portreyi sergileyeceği anda yapacağı müzede Türk sanatçıları da olacak. Çünkü dünyanın bütün büyük metropollerinin ve şehirlerinin koleksiyonları vardır. Böyle bir eserin sergileniyor olması Avrupalı turist çekeceği için Türk sanatçısının da bilinirliğini arttırmaya zaman içerisinde yardımcı olacaktır. Ayrıca eğer sizler İstanbul'da yaşayanlar Arap turistten şikayetçiyseniz ve Avrupalı turisti geri çekmek istiyorsanız o zaman böyle hamlelere ihtiyaç var. Ve son olarak savaştan çıkmış türlü yoksulluk içerisinde müzeler, okullar, sergi salonları, arkeolojik kazılar yapan, orkestralar kuran bir cumhuriyete böyle bir eser hazır el değiştiriyorken sahip çıkmak yakışırdı. Efendim bu parayla başka şeyler yapılabilir miydi? Sevgili dostlar, sanata zam- yatırımın sırası değil zamanı oluyor. Eğer bu eser özel koleksiyondan bir Avrupa müzesine geçseydi bir daha asla Türkiye'ye gelebilme şansı olmayacaktı. Veya bir başka özel koleksiyon alsaydı otuz kırk yıl boyunca gelme imkanı olmayacaktı. Bir fırsattı ve İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet'e ait Avrupalı bir sanatçıdan çıkmış portresine sahip olmak, Bellini olmak zorunda değil ama bilinen üç portreden biri olması açısından çok kıymetli, çok önemli, çok prestijli, çok fevkalade bir davranıştır. Ben bu konuda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Ekrem İmamoğlu'na, sanata, sanatçıya, tarihe ve bütün kimliklerimize sahip çıktığı için çok teşekkür ediyorum. Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşmek üzere.